Herkese merhaba, yeni videoma ve kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Kerem şu an 26,5 aylık ve kendisini gelişim testine götürüyorum bugün. Sizler için de kaydetmek istedim. Merak edenler varsa anlatmak istedim. Bizim de ilk kez deneyimleyeceğimiz bir durum çünkü. Ben de merak ediyorum ve YouTube'da bununla ilgili bir içerik bulamadım. Şu anda biz İstanbul'da yaşıyoruz. Kartal tarafında ikamet ediyoruz ve Büyükşehir Belediyesi'nin İSADEM isimli aile iletişim merkezlerinde bu gelişim testi psikologlar tarafından ücretsiz yapılıyormuş. Biz de bunu değerlendireceğiz. Şu anda yoldayız, gidiyoruz. Bugün 14 Şubat Pazartesi. Bu vesileyle herkesin sevgi gününü de kutlamış olayım. Şimdi doktorun yanına gidince çekim yapmaya devam edeceğim.
Hadi gel.
Gelişim testinden çıktık. Gayet güzel geçti. Hatta çok da keyifli geçti diyebilirim. Bize testin sonucunu şöyle bir kağıda döküp verdiler. Zaten doktor hanım da çok genç ve çok tatlı, çocuklarla da çok ilgili birisiydi. Kerem'in kişisel ve sosyal alanda yaşıtlarına göre biraz daha ileride olduğunu, gelişiminin tamamen çok iyi gittiğini söyledi. Hemen neler sorduğunu ve neler yaptıklarına geçmek istiyorum. Çünkü içeride fazla kayıt alamadım. Hatta 3-5 saniyelik bir kayıt alabildim sadece. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni yürekten kutluyorum. Çünkü çocuklar ve aile için gerçekten çok güzel bir merkez yapmışlar. Oyun salonları, oyun grupları vardı. Oyun odaları vardı. Bütün odalar çok temizdi ve herkes çok güler yüzlüydü. Gerçekten çok güzel bir merkez olmuş. Kutluyorum Büyükşehir Belediyesi'ni. Testimizde neler sordular? Öncelikle eline kağıt kalem verdi ve bir şeyler çizebiliyor mu diye baktı. Sonra böyle minik minik, şöyle minik minik küpler verdi 6-7 tane ve onların hepsini üst üste dizip kule yapmasını istedi. Sonra o küpleri 2 tane alta, bir tane onların üstüne ortasına koyacak şekilde dizmesini istedi ve ortasından kalem geçirmesini istedi. Bunların hepsini Kerem yaptı. Ondan sonra bir tane kağıda düz bir çizgi çizdi. Kerem'e de aynısını çizmesini istedi. Kerem de çizdi. Kağıda daire çizdi. Kerem'in de çizmesini istedi. Kerem de daireyi çizdi. Sorular sordu. Kerem nasılsın? Senin ismin ne dedi. Soy ismin ne dedi. Ondan sonra biz bardakla ne yaparız? Üşüyünce ne yaparız?
Acıkınca ne yapmalıyız falan gibi sorular sordu ve Kerem hepsine çok tatlı cevaplar verdi. Sonra kağıda iki tane daha çizgi çizdi ve bunlardan hangisi büyük diye sordu. Kerem de kısa olanı gösterip işte bu küçük dedi. <laughs> Çok keyifliydi o kısmı. Bunun gibi böyle basit ve galiba bir amacı olan sorulardı bunlar. Sonra işte ayağa kalktı, yürüttü, bisiklet sürüyor mu diye sordu. Biz de scooter almıştık, Kerem'e scooter kullandığını söyledim. Bisiklet kullanmasını önerdi. Yani gelişimini daha fazla destekleyecektir dengesine dedi. Ondan sonra tek ayak üstünde durmasını istedi. Kerem 4-5 saniye kadar durdu. Ondan sonra zıplamasını istedi iki ayak üstünde. Onu da yaptı. Bu şekilde testi tamamladı. Burada anne bebek eğitim oyun grupları oluyormuş. Onlara katılabilirsiniz dedi eğer zamanınız varsa. Kerem'in okula gidip gitmediğini sordu. Kerem okula gitmiyor ama gelişim çok iyi dedi. Bir okul çocuğundan daha da ileride dedi. Bu şekilde güzel, keyifli geçti. 1 lira bile ödemeden testimizi yaptırdık. Gayet mutlu şekilde de oradan ayrıldık. Gelecek sene tekrar yapılacak dedi. 6 yaşında olduğuna kadar her yıl yapılması gerekiyor dedi. Gayet memnun ayrıldık. Sonuçtan da memnun ayrıldık. Merkezden de çok memnun kaldık. Bundan sonra da bizi oradaki anne bebek oyun gruplarına davet edecekler. Oyun grupları yapıldıkça biz de vakit bulursak inşallah katılmaya çalışacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer sizin de 0-3 yaş grubunda bir çocuğunuz varsa yaşadığınız şehrin böyle bir merkezinin olup olmadığını ve eğer İstanbul'daysanız da bu İSADEM merkezlerini değerlendirmenizi öneririm. Gerçekten çok güzel ve faydalı bir gün oldu bizim için. Bundan sonra da İSADEM'e devamlı gitmeyi düşünüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olun, videomu beğenin ve bir sonraki videomu kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.